Saygıdeğer parti başkanlarımız, Türkmeneli Partisi Başkanı Riyaz Bey ve Hak Partisi Başkanı Sayın Turan Mufti Beyler, aynı zamanda İl Meclis üyelerimiz Sevsen Hanım, Sayın Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Hişam Bey, diğer bütün kadın teşkilatı, genç teşkilatı, devlet daireleri, devlet dairesindeki yetkililerimiz, kadrolarımız ve birbirinden değerli aziz Türkmen insanlarımız, gençlerimiz, hanımlarımız, bugün yine burada Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin beş numaralı adayı Müzahir kardeşimizin törenine hepsiniz hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Sabah saat ondan tura çıkmışız. Hedefimiz bu listeni kuranda Allah şahat. Türkmen elimizin nece Telafer'inden, Musul'undan, Erbil'inden, Küfrisinden, Duz'dan, Diyal'a Bağdat'tan adayı var idi. Kerkük'e de özel bir önem verdik. Biz Irak Türkmen Cephesi olarak bunu tezede de dedik. Sabah İmam Ali Hüseyniyası'nda Cuma namazımızı kıldık Şeyh Hasan'ın. Sonra Zeki kardeşimizle bir araya geldik. Geçtik Duz'a. Duz'daki adaylarımıza destek olduk. Oradan Yayçı'ya, şimdi de buradayız. Biz hiçbir şekilde ne mezhepsel ne bölgesel bir projenin içerisinde yer aldık. Ne de hiçbir şekilde yer aldık. Onun için bir listeni kuranda Kerkük'ün çeşitli yerlerinden, çeşitli mıntıkalarından, mahallelerinden, onun yanında çeşitli sektör dediğimiz sahadan, gazdan, neftten, terbiyeden, her yerden insanlarımızı aldık listenin içerisinde. Bunun yanında da bugün bakın her yerde ben özel bir şeydir ama bugün de burada bir şeydir. Biz bazı adaylar var, genç adaylarımız. Listeye koymamızın da başka bir sebebi var.
Biz yola çıkan bir projeyiz. Millete hizmet etmek için. Cephe ve yanındaki davadan hiçbir vakit taviz vermeyen siyasi partilerimiz. Konu sadece liste değil. Konu sadece sandalye kazanmak değil. Konu bir duruştu. Bir iadet tanzimdi. Bazı genç kardeşlerimizin de yeteneğine bakacağız. Onun da değerlendirmesini yapacağız. Şayet, bunu Tavuk'ta da dedim, Dakuk'ta da dedim. Şayet kazanmayan hiç kimse bu saatten sonra zannetmesin, denklem muadelen yazsın bakalım. Irak Türkmen Cephesi'nin içerisinde bu kabiliyetler, bu değerler, bu yetenekler için her vakit kapımız açıktır ve o şekilde de değerlendirilecektir. Bunun sözünü verelim size. Bugün bir ayrı proje var idi. Zannettiler ki Irak Türkmen Cephesi'ni edebilirler, zayıf etsinler. Irak Türkmen Cephesi'ndekinden bazı renkleri çekmeye çalıştılar. Oysa bilmirler ki biz zaten ilk gün doksan beşte Erbil'de kurulanda biz milletimizi bir parça gördük. Hiçbir şekilde kimsenin içerisinde ayrım koymadık. Hiçbir vakit bir bölgeye bakıp bir bölgeni unutmadık. Her yere hizmet verdik, her yere adalet getirdik, her yere elimizi uzattık. Bu saatten de sonra aynı şekilde olacak. Hiç kimse zannetmesin. Biz bu listeni kuranda birisini birisine tafdil ediyoruz. yirmi dört değerli adayımız var. Hepsi bizim için aynı seviyede. Hepsi bizim için aynı değerli. Tam tersi. Bazı listeler var, bakarsanız belli şahıslar üzerine çalışırlar, o birilerini ihmal edirler. Biz birden yirmi dörde kadar hepsi için çalıştık. Hepsine aynı gözle baktık. Hiçbir dönem bu kadar adaletli davranılmadı. Hiçbir dönem bizim bizim kadar adaylarla aynı seviyede görmedi. Biz herkesi aynı gözle gördük. Hiçbir şekilde de o ayrımı yapmadık. Kaldı ki Tisin ayrı bir yer var yüreğimizde. Tisin şehitler yeridir. Tisin hem akide hem milliyetçilikten, kavmiyetten vuruldu. İnsanlara idam oldu. Yerle bir oldu. Yerleri ellerinden alındı. Çok sıkıntılar yaşadılar. Bugün herkes milletvekili gönderirken niçin Tisin'den bir milletvekili göndermiyor? Tisinlilere, Tisin aşiretlerine yakışır şekilde Tisin'den bir milletvekili gönderip Tisin'e sahip çıksın, yerlerine sahip çıksın, davasına sahip çıksın. Bunu biz yapabiliriz. Eğer birileri zannedirse Irak Türkmen Cephesi ve de Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi buna izin vermez, biz temenni ederiz Tisin'den kaymamızda bir tane kazansın.
Bunu, bunu biz geçmiş dönemlerde tezede yaptık. Tezeden biz çıkarttık milletvekilleri. Ve bu dönemde edebildik Tisim'den de Dakuk'tan da başka yerlerden de çıkardık. Biz milletimizle iç içeyiz. Milletimizi iyi günde aktarıp kötü günde unutmarız. Tam tersi, Irak Türkmen cebhesine bakılırsa her zaman zor günlerde milletinin yanında olur. Zor günde bazı insan bazı insanı aktarmaz. Çünkü bir fayda tapmaz. Biz zor günde yanında olduk. Korona olanda biz var idik meydanlarda. Biz kriz masası kurduk. Patlamalar olanda biz var idik. Tisinde patlamalar olanda hala resimler, arşivler var bende. Bundan on beş yıl, on yedi yıl evveli. Bizler idik gelirdik orada tasrihat verirdik. Bizim udu meclislerimiz kaçırdı oraya sıhhat çıkırdı. Tezede de aynı şekilde, Amirli'de de, Duz'da da, Tavuk'ta da, her yerde de, Telafer'de de. Biz hiçbir vakit milletimizden uzak kalmadık. Bugün bizi milletimizden uzak koymaya çalışan eller var. Zannederler belki bu Türkmen milleti bayrağından vazgeçer, torpağından vazgeçer, kurumundan vazgeçer, ta ki memleket elinden gider. Asla. Bakın muhafazada, muhafazada o zatlar var oturup o muhafazada. O valilik binasında oturan zatlar iyi eşitsin. En büyük oyunumuz, projemiz bilirsiniz neydi? Mekşuftu yanımızda. Dediniz biz zebe ve bu kaymanı devre dışı koyarız. Millet diğer bunların elinden bir şey gelmiyor. Bir şey yapabilmiyorlar. O yüzden küssün bu millet zebheden, bu kurumdan uzak kalsın. Yavaş yavaş Kerkük'te halını ayağımız altından çekip apararlar. Yanılısınız. Yeddaş tadımız gelse Kerkük'ün rengi mavidir ve Türkmen milleti cebenin arkasındadır. Bu ay yıldızdı. Bu ay yıldızı bu memleketten silmek isteyen, silmek isteyen güneşi silinir, ay yıldız silinmez. Ay yıldız her vakit bu memlekette dalgalanacak. Sesimizi iyi işitsinler. Sizin valiliğiniz, sizin bakanlarınız, sizin referandumlarınız, sizin projeleriniz ne oldu? Ne oldu? Ne yapabildiniz Kerkük'te? Taş üstüne taş koymayıp siz. Çünkü mebni alel batıl batıl.
Hiçbir zaman biz batıla da hak demedik ve demeriz. Çünkü biz dedelerimizden, atalarımızdan bunu öğrendik. Adaletin tecelli etmediği bir devlet yıkılmaya mahkumdur. Sizin de kurduğunuz bütün hükümetler yıkılmaya mahkumdur. Ama biz kuracağımız hükümetler daim olur. Çünkü biz adaletten yanayız. Biz kimseye düşman kesilmeriz. Biz memlekette gelin buyurun ekmek var paylaşak deriz. Siz siz ekmeği siz yesiz, millet bizden kesesiz. Boğazımızda koyarız o ekmeği. Zannetmeyin siz bizim millete zulmedersiniz, biz de kalırız size seyirci olarak bakarız. Yok, siz bunu iyi bilin. Bakın buradan çok açık bir mesaj veririm. Irak Türkmen cephesini eskilere benzetmeyin. Bugün Kudüs deseniz bir Kudüs diyeriz Kerkük'ümüze. Kalp deseniz Kerkük zaten kalbimizdir. Kabe deseniz Kerkük zaten kal'amızdır. Zaten Kabe'mizdir. Zaten o kal'amızdır. Gerekirse Kerkük bizim için ikinci Kerbela olur ama sizi olmaz. O zamanlar yetti. O zamanlar yetti. Bir deseniz bin cevap alasınız. Bir dekseniz bin de gelir size. Bir kol kırsanız on kolunuzu kırır. O dönem bitti. Bugün biz Risale Vataniyemiz var Bağdat'ta Kadir Kütele. Biz istirik Irak'ta birliğimizi sağlıyor. Bağdat'ta siyasetimizi yapan kardeşlerimizden, Kadir Kütel'den, köprü olarak bizim soydaş bağı olan ülkelerden yardım edek Irak'a, destek olak özüne, yanında durak, devletimizin düsturuna, siyadesine, kanununa, anayasasına, bayrağına bağlı bir şekilde kalak. Ya budur bunu göreceksiniz ya da başka yolu yoktur. Çünkü biz on bir on birden sonra Bağdat'ta çok güçlü siyaset yapmaya geldik. Bunu da göreceksiniz. Bunun da sözünü veririm. Yeter ki siz Müzahir kardeşimin yanında durun. Bakın çok yetenekli bir kardeşimizdi, genç kardeşimizdi. Çok şey beklerim özünden. Çünkü inanırım milliyetçi olan, fark bilmeyen Müzahir Taçı kardeşlerimizle umut büyüktü. Gelecek büyüktü. İnşallah bunun gibi kardeşlerimiz milletvekili olur. Ta ki bizimle kol kola, omuz omuza Bağdat'ta en iyi şekilde Tisinlilere, Kerküklülere, bütün Türkmen elimize hizmetini sunar. Hepsinize teşekkür ederim. Kalın Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Değerli ve muhterem protokol, çok hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. İnanın ki her sahneye binenden kafama bir konuşma koymuşam, bir proje koymuşam, konuşum. Tekrar bugün de ne koymuşum kafama? Başkan konuştuğu Muhammed Sem'an Bey, doktor konuştuğunu tekrar dönüp takip ettim. Başkan dedi sizler Kerkük'ün rengini değişsinler. Eyvallah. Her kim ister Kerkük'ün rengini değişsin. Renkleri bu boyunbağ içine koyar, boğar bozları. Kimse bu rengi değişmez. Kerkük'ün rengi bellidir, belli de kalacak. Aziz ve değerli Türkmen milleti. Bak bu konuştuğum hiçbir zaman çok yerlerde eşitmez sözlerim. Ama projeler çoktu Türkmen milletinin başına. Dikkat edin benimden. Tarih yazmışam. yirmi sekiz yedi iki bin yirmi dört Haşd-i Şabi Mihver Şimal Türkmen elinden alındı. yirmi sekiz yedi iki bin yirmi dört. on sekiz iki bin yirmi dört Kerkük hükümeti kuruldu. Otel Reşit'te Bağdat'ta. on iki gün sonra. on iki gün sonra. Dikkat olun. Ondan sonra bir proje yapıldı. Türkmen içinde ayrımcılık yapsınlar. Maalesef başkaları da bu proje içinde gittiler. Oydu Başkan Mehmet Sem'an aradı beni. Dedi Muzahir, önümüzde iki yol var. Kerkük'te ya bunu biz Türkmen'i birleştirek, ya bunu Türkmen içinde ayrımcılık olsun. Ama onun yanında Muzahir, çok zapt alta kalasan, çok tehdit alta kalasan, çok sıkıntı yaşasan. Bir cevap verdim, özü değiştir beni. Dedim başkan belli ya. Ne zapt alta koyursalar ve koydular da. Tehdit yapırsalar yaptılar da. Ne edirseler etsinler de. Biz bir şeyi bilmirler. Muzahir, malı, mülkü, canı, ruhu, kanı fida olsun Türkmen'in birlik varlığına.
Bakın aziz Türkmen milleti. Kardeş Arapların içine bir basit hilaf düştü. Hilaf düşenden sonra ne oldu? Yedi il Kerkük'te muhafaza almışlar, kaybettiler. Millet düşünsün, bu Türkmen'in içine düşseydi ne olardı? Türkmen neleri kaybederdi? Onu seçenler seçin bir gün muzahırı, çünkü Türkmen'i birleştirir. Bugün Allah'ın fazlıyla devlette bir görev almışız, bir daire başındayız. İşte çok arkadaşlar da mesaj yolladılar. Müzahir seçim biter, bu görev de alır. Ben dedim, ne görev ayındayım. Canım da, malım da, ruhum da, kanım da, hepsi kurban olsun Türkmen milletine ve hepsi kurban olsun Birleşik Irak Türkmen Cephesi listesine. Çünkü bugün ben birlik beraberlik yaparım. Seçen Davuz bir tane seçin devlet adamı. Bakın arkadaşlar. Bugün biz Bağdat'ta açık konuşurum. Bağdat'ta biz daha tekrar boşboğaz istemiyoruz. Biz Bağdat'ta devlet adamısınız. Çünkü Bağdat'ta bir sistem var. Bağdat'ta bir ağırlık var. <coughs> yirmi iki senedir biz o dengeleri edebilmiyoruz anlayalım. O ağırlık hardadır? Dengeler hardadır Bağdat'ta? Biz onları iyi tanırıq. Çünkü biz içlerindenik. O dengelerin içine başka, başka bizler girebilir. Başkası girebilmez. yirmi iki senedir o dengeye girmediler. Türkmen millet hapsi soru. Türkmen niş hakkını almadı bugüne kadar. İşte yirmi iki senedir. İşsizlik, gençlerimizin işi yoktu. Arazilerimiz dönmedi indiye kadar. Şehitlerimizin haklarını almadık indiye kadar. İşte gittiler Bağdat'ta Reşid Otel'inde bir hükümet kurdular. Gene onu Türkmen'den uzak, Türkmenleri uzak ettiler. Ona da katılmadı. Türkmen her zaman hakkını alacaktı. Bakın arkadaşlar, Türkmen milleti bir inancısı olsun. O inancı bizlerde vardı. Bugün bir liste var ise, bir taraf var ise Türkmen milletinin hakkını alacak iki bin yirmi altıda.
Çünkü biz bu liste milli bir taraftır. Bizim Kerkük'te mücadelemiz milli bir mücadeledir. Mezhepçilik yoktur orta yerde. Onun için iki bin yirmi altıda istersek hakkımız alalım. İstersek Bağdat'ta Türkmen'in hak hukuku dönsün. Millet Türkmen milleti dinleyin beni. Tek iki yüz on yedi liste Türkmen milletine sahip çıkar. Başkan bir söz verdim, ikinci sözü veririm. iki bin yirmi altıda valini Türkmen görersiniz. Valini Türkmen'e vermeseler, valinin içine girir muhafazayı biz bile necə giririz? Ve millet bugün seçende devlet adamı seçsin. Türkmen milleti, ben konuşmamı istemiyorum, fazla uzadım. En son mesajımı verin milletimize. on bir on birde sandık başına hepsimiz katılaq, listemize ve adaylara sahip çıkağın. Çünkü biz bu liste Türkmen milletinin hakkını verecektir. Arkadaşlar, Kerkük'ün Kerkük'ün rengi bellidir. Kimse bu rengi değişebilmez. Bir mesaj titsin milletine. Titsin milleti dinlesin beni. Tissinde Sultan Sakı. Tissinde Sultan Sakı. Maalesef yirmi iki yıl hükümet ellerinde Sultan Sakı'nın kapısını açabilmediler. İndi deyirlər Tissinin hakkını istirir. yirmi iki ildir şehitlerimizin hakkı dönmedi. İndi deyirlər Tissinin hakkını istirir. yirmi iki il arazimiz dönmedi. İndi deyirlər Tissinin hakkını istirir. Tissinde Sultan Sakı, özü hak, özü bakı. Tissini dağıdanın, Türkmeni dağıdanın dağılsın istifakı inşallah. Ben buraya kadar bitirdim. Atilla abi giden seçimde ve bu seçimde her zaman bizlerin yanındaydı. Benim aziz ve büyük kardeşimdir. Ben bugün Atilla Efendi liste diye liste adına bir küçük almağanım var özüne. Haz edirəm kabul etsin bizlerden. Allah'a su getmesin sana, memnunum senden.
Türkmana bak Türkmana, hepsi benzer aslanı, haberi olsun.
Ben Türkmanım. Ey.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer Irak Birleşik Türkmen Cephesi Listesi Başkanı Sayın Mehmet Sam'an Bey, saygıdeğer Türkmeneli Parti Başkanı Riyaz abi. İki kere Hareket Kavmiye hoş gelipsen, hoş gelipsen. Birisi Başkan Mehmet Sam'an abi sayının fikrinden geçtiği ve birisi Sayın Başkan'ın, birisi bizim hoş gelipsen Hareket Başkanı. Siyasi mensuplar, misafirler, bacı kardeşler, arkadaşlar hepiniz hoş gelipsiniz. Hakikaten e, Sayın Mehmet Sem'an Bey bir şey koymadı konuşağı. Dolayısıyla biz kısaca konuşacağız. O da Irak içinde haliyen bir iç politika değişimi var. Irak'ın dahili siyasiyası değişmek üzerine geçirir. O anda gördük bütünün hitabı değişilir. Bu değiştirdiği hitaplarla ilgili karakterler de değişmelidir. Onun için bizler Cephe Başkanı Müzahir'i aday verdiğimiz zaman bu noktayla verdik. Hadi milliyetçi siz milliyetçidir. Genç siz gençtir. Şehadalı siz şehadalıdır. Fikir sahibi, teknokrat siz teknokrattır. Cami erbabı siz cami erbabıdır. Dolayısıyla her ne istirseniz Müzahir Efendi de var. Onun da üzerine, adam üzerine hakikaten çok zuhutatlar oldu. Çok baskınlar oldu. Bu listeye girmek üzerine bazı taraflardan adam her şeyi koyup bir yana birlik beraberlik iddiasıyla, birlik beraberlik davasıyla bu kaymayla bu listeyle başa, başıma geliştir. Onun yanında da hakikaten Müzahir Efendi'nin tisinin armağanıdır. Aynı Atilla Ağa demişler ki yalnız Türkmen'e değil bütün Kerkük halkınadır, bütün Kerkük milletinadır. Adamın nef'i Türkmen'e, Kürdüne, Arabına, Hristiyanına kimse bir günden bir güne bu adamın yanına gidip geri döndürmedi. Onun için dileriz Allah'tan ne kadar buna destek çıkıpsız, on onca destek çıkılsın ve milletten de biz çok eminiz. İnşallah bir kere de çok başarılı getirdik. Kerkük'ten intilakan, ondan sonra Düz Hurmatya'da, Erbil'de de, Musul'da da, Diyale'de de, Bağdat'ta da bütün yerde Türkmen milleti başarılı eder inşallah. Çok sağ olun, çok var olun.